Allah hepinize Allah kabul etsin, niyetleriniz kabul olsun kardeş. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi minellezine ve vel burak la semavati ve Resulallah ve kümüne ila ali rabbil alemin. Mühetteciler kurban kurbanı gönderdi, Celil kabul eyledi, Cebrail tefsir etti İsmail. İsmail peygamber aşkına bizler o niyette kurbanlarımızı edelim tefsir. La ilahe illallah, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Elhamdülillah minellezine lettacı vel burak la semavati ve Resulallah ve kümüne ila ali rabbil alemin. Mühetteciler kurban. Kurbanı gönderdi, Celil kabul eyledi, Cebrail tefsir etti İsmail. İsmail peygamber aşkına. Arafat'ta kesilen koç kuzu kurban niyetiyle. Bizler o niyetteyse kurbanlarımızı edelim tefkir. La ilahe illallah, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Toparlanın. Allah Allah.
Allah Allah.
Cümle kurbanlarımız kabul olur. Dileklerimiz hasıl olur. Dilde dilekler, gönülde muratlarımız olur. Dağdan yana dal var, günlerden yana gölgemiz olur. Kadağdan yana kalkan bilenlerimize bekçi olur. Pir hünkâr yardımcılarımız cümlemize gelmiş yetişmiş olur. Ölmüşlerimizin, cümle geçmişlerimizin yeri cennet mekanı ola, 12 imam vatanına kayıt ola. Saklıya, bekleye pir yardımcılarımız ola. Bütün cemi ocaktan gelmiş geçmişlerimizin ruhuna değer. Kerem evliya gerçeği hürmemine ya Ali. Dualarımızı, niyazlarımızı, kurbanlarımızı Cenab-ı Allah yüce katında, kudretinde kabul eylesin. Cenab-ı Allah cümlemizi nice kurbanlara vesile eylesin. Allah yüce katında kabul eylesin. Hak niyazlarınızı, dualarınızı kabul etsin kardeşim.